Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere SilverSro seksen cap'te sanal P C ile çoklu çar açmayı göstereceğim. P C limit iki, I P limit dört arkadaşlar. Her sanaldan iki çar açabiliyorsunuz. Öncelikle birinci sanaldan iki çar açacağım. Daha sonra ikinci sanaldan iki çar açacağım. Sanal P C'ler ana P C'leriniz kadar hızlı oluyor arkadaşlar. Ana P C'niz ne kadar hızlıysa sanal P C'ler de o kadar hızlı oluyor. Öncelikle birinci çara girelim. Şimdi ikinci çara girelim. İkinci çara giriş yapıyoruz şu an. Evet, ikinci çara giriş yaptık. Şimdi ikinci sanala geçiş yapıyoruz. Bu şekilde hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde ikinci sanala, üçüncü sanala geçiş yapabiliyorsunuz. P C limit kaç ise o serverda her sanaldan o kadar çar açabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler de bu şekilde çoklu çar açmak isterseniz videonun açıklama kısmına Discord adresimi bıraktım. Discord'a giremeyenler varsa mail adresimi bıraktım. Mail atabilirler. Sizlerle oradan iletişime geçebiliriz. Şimdi üçüncü çara giriş yapalım. Daha sonra dördüncü çara da giriş yapacağız. Herhangi bir donma kasma yok. Herhangi bir engellenme durumu yok. Gördüğünüz gibi. Üçüncü çara da giriş yaptık. Dördüncü çara da giriş yapalım. Videomu sonlandıracağım. Açıklama kısmına iletişim bilgilerini bırakıyorum. Discord ve mail adresimi bırakıyorum. Oradan iletişime geçebilirsiniz.
Bu oyun da dün açılmıştı. on sekiz Ekim'de açıldı. Bugün on dokuz Ekim.